üç boyutlu görüntüleme sistemleri bir takım verilere ulaşmakta başarılı olacağa benziyor. Yenilikçi Doktorlar İnisiyatifi tarafından kurulan E U AIMS adlı Avrupa Konsorsiyumuyla Avrupa İlaç Endüstrileri ve Birlikleri Federasyonu işbirliğinde yürütülen çalışmalar otizm tedavisi konusunda umut vaat ediyor.
Au départ, le patient est vu par un psychiatre, on a un diagnostic d'autisme. Ça, c'est très important.
Hasta önce bir psikiyatrist tarafından muayene ediliyor.
Après, on a une, un prélèvement de sang.
Otizm teşhisi konuluyor.
Et puis après, on isole à partir de ce prélèvement de sang l'A D N.
Bu önemli. Sonra hastadan kan alıyoruz. D N A'yı inceliyoruz.
Alors, c'est ce que vous voyez ici, où on a tout le chromosome ici onze d'un individu, et on peut se balader virtuellement sur ce génome, et quelquefois, on voit ça.
Şurada bireyin tüm kromozomlarını on birinde görüyoruz. Bu genin üzerinde sanal ortamda gezinebiliyoruz. Kimi zaman karşımıza azalan bir sinyal çıkıyor.
C'est en fait le signal qui baisse.
Bu düşük sinyal örneğin bu çocuğun bir, iki, üç, dört, beş milyon gen harfi kaybettiğini gösteriyor.
Et ce signal qui baisse montre que cet enfant a perdu un, deux, trois, quatre, cinq millions de lettres.
beş milyon gen harfi kaybetmesi tüm bu genleri de kaybetmesi anlamına geliyor.
Et quand il a perdu ces cinq millions de lettres, en fait, il a perdu aussi tous ses gènes.
Laboratuvarda bu çocuk üzerine yürüttüğümüz tüm çalışmalar tüm bu genler içinde hangilerinin otizme yol açtığını bulmak üzerine kurulu.
Donc tout le, le travail du laboratoire pour cet enfant, c'est d'essayer de comprendre parmi tous ces gènes, quel est celui ou ceux
Bu size bugün anlattığım tüm yayınlar gerçekten kalite değeri en üst düzey, A grubu dedikleri en üst düzey çalışmalar bunlar. Hani bunların yayın aşamaları gerçekten biz bir yayını bile bir gün konuşabiliriz. Bu iki bin on dört tarihli bir çalışma, kadmiyum ve civanın neden olduğu D N A hasarına karşı kil mineralinin koruyucu etkileri incelenmiş. Şimdi bentonitin şu an tanıdığım on tane dünyada e, mikrobiyolog var. Bu mikrobiyologlar bentonit kil kaynaklarında örnekler alıp buradan incelemeler yapıyorlar. Bu bentonit nasıl yapıyorsa ki adenin denilen bir R N A'da bir madde var, bir alan var, bir protein var. Bunlara bunları e, koruduğu, R N A'yı koruduğu, D N A'yı koruduğu kanıtlanmış. E, içinde e, binlerce yıldır e, yaşayan e, bakteriler buluyor. Ve kendi adlarını veriyorlar bu adamlar. Tüm dünyadaki bentonit kil yataklarını dolaşarak numune topluyorlar ve içinde hala keşfedilmemiş bakterileri buluyorlar. E, bu, bu neyi gösteriyor? Bentonit canlılık veren bir kil. Zaten Ayten Hocam e, bize tarihi anlatırken orada bahsediyor. Bentonit e, tarihte canlılık veren, canlı kil anlamına geliyor. Bunun en güzel örneği de bu. D N A'yı koruyor. D N A'nın zarar vermesini önlüyor. Şöyle söyleyeyim, diyelim dış zararlı olan maddeler nelerdir? Radyasyondur, daha sonra e, ağır metallerdir, diş etmenler hep ne yapıyor? Bizim e, hücremizdeki D N A'mızı parçalamaya çalışıyorlar. Bu bentonitle ilgili çalışmalardan bir tanesini bahsedeceğim. Bu D N A'yı koruyor bir aşamaya kadar. Diyelim e, Belli bir aşamaya kadar radyasyon veya ağır metal e, D N A'ya zarar veriyor. Diyelim bu on birim olsun. Bentonitli ortamda bu zarar vermesi elli birime kadar yükseldiğinde bile D N A hasar görmüyor. Yani normal bir D N A'yı alıyoruz. on birim zarar verdiğimizde hasar görüyor. Ama bunu bentonitin içine koyduğumuzda elli birime kadar zarar verdiğimizde D N A zarar görmüyor. Ama bir eşik değer var. O ellinin üzerine çıktığı an D N A hasar görüyor. D N A hasar görüldüğünde eğer ortamda bentonit varsa bentonit belli mekanizmaları devreye sokuyor ki bunun çalışması yapılmış. Devreye sokaraktan D N A'nın kendini yenilemesini, şey, kendini onarmasını, kendini onarmasını sağlıyor. Bakıyor ki hücre kendini onaramıyor. Bu sefer hızla kendini öldürmesini sağlıyor. Hani bunu bir kil yapıyor. Aklı olmayan, düşünemeyen bir kil. Bir kil bunu yapıyor. Bu son yıllarda molekül bazında ve genetik yolaklar bazında bu anlattığım tüm şeyler kanıtlanmış. Burada da D N A'daki ağır metal kaynaklı zararları azalttığı fark ediliyor. Bu iki bin üç tarihli bir çalışma. Ağır metal